Son Yaz dizisini izledim. Hatta izlemeye devam ediyorum. Bu yıl çıkan birkaç diziye de umutla bakmıştım ama hiçbirine devam edemeyip bıraktım. Bazıları da benim bırakmama fırsat vermeden kendileri kenara çekildi. Son Yaz öyle değil. Bu dizide farklı bir şey var. Hadi hep beraber inceleyelim.
Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e le genti che passeranno.
Dizinin konusundan biraz bahsedelim. Savcı Selim Kara iki çocuk babası, işkolik bir adam. Hatta o kadar işkolik ki ailesini İzmir'e gönderip kendisi İstanbul'da işiyle baş başa kalmış. Yıllar önce içeri attığı organize suç lideri savcıyla görüşmek istiyor ve ona büyük bir teklif yapıyor. Mafyayı çökertmek için tanıklık yapacak. Ne yalan söyleyeyim, büyük teklif. Tabi olmazsa olmaz tek bir şartım var repliği devreye giriyor. Burada da herkesin beklediği yeni bir ülke, yeni bir kimlik, yeni bir yüz gibi fanteziler yok. Adam sadece oğluna savcının göz kulak olmasını istiyor. Basit bir şey gibi söyledim bunu ama o kadar da basit değil. Akgün de babası gibi suç dünyasının içinde. Bayağı bir fırlama diyebiliriz bu elemana. Ateşle barut yan yana durmaz derler ya. Bu ateşse yaklaştığı her şeyi barut gibi düşünün. Adamın başı beladan kurtulmuyor. Savcı kabul ediyor teklifi, alıyor Akgün'ü yanına. Tam da o gün savcının oğlunun doğum günü var. İhmalkar bir eş ve baba olduğunu anladığımız savcının eşi telefonda savcıya boşanmak istediğini söylüyor. Doğum gününü %90 kaçıracak savcımız bunun üstüne çok sevdiği ailesinin yanına gitmek için yola çıkıyor. Mecburi olarak Akgün'ü de yanına alıyor. Savcı eşiyle arayı düzeltmeye çalışırken Akgün de savcının kızıyla arayı yapmaya başlıyor. Büyük ihtimalle birkaç bölüme sevgili olurlar. Dizide bu çembere Akgün'ün babasına olan kızgınlığı ve savcının yanından kaçma çabaları girerken yeni eklenen birkaç detay daha oldu. Mafyanın başındaki adam Akgün'e savcıya yakın ol, ne yapıyorsa bize anlat dedi. Yine mafya çalıştığını düşündüğüm savcının okuldan arkadaşı avukat Fatih de savcının eşine yürümeye başladı. Aslında hep yürüyormuş da biz yeni gördük. Bir de Akgün'ün ölen annesinden kalan mektup var. Bu mektupta savcının da adı geçiyor. Asıl sürpriz bu olacak da ne olabilir tahmin edemiyorum. Sizin bu konuda tahmininiz varsa yorum yapın lütfen.
Ha tamam ya, sen tweetini yaz. Biz bekleriz, ne olacak, bir saniye ablası. Hashtag de koy oraya.
Dizi senaryo bakımından başarılı. Anlatmak istediğini uzun dizi süresine göre iyi anlatıyor. Bizi sıkmadan bunu başarabiliyor olmasındaki en büyük sebep oyunculuklar ve düzgün yazılmış replikler. Burada sürekli söylüyoruz. Çoğu Türk dizisinin en büyük problemi dizi dakikalarının uzunluğu. Bunu kendi lehine kullanmak yerine uyduruk basit repliklerle geçiştirmek yerine Son Yaz dizisindeki gibi üstüne düşerek bir şeyler yazılırsa daha başarılı olacaklardır. Türk dizilerinin olmazsa olmazları aşk üçgenleri burada da var. Nedenini bilmiyorum ama tüm karakterler birbirlerine yürüyor. Bunu yazarlarken ayrı bir haz alıyorlar sanki. Belki de yapımcı sansür var, seviştiremiyoruz kimseyi, bari herkes birbirine yürüsün diye ısrar ediyordur. Bu bununla sevgili ve bu gelince işler değişiyor. Bu bununla evli ve bu da buna yürüyor. Bu bununla evli ve bu da buna yürüyor gibi. Bu buna yürürken bu da bundan hoşlanıyor gibi. Buna gelirsek bunda bir şey yok şimdilik. Ne yalan söyleyeyim, birçok arkadaş ortamım oldu. İş arkadaşlarım, okul arkadaşlarım falan. Hiç böylesine ilişkilerle karşılaşmadım. Bu ütopik durumlar gerçekten dizinin kalitesini düşürüyor.
Dizinin en iyi noktası savcı ve Canan'ın ilişkisi aslında. Ali Atay ve Funda Eryiğit'i bulmuşsun. Bunları karı koca yapmışsın. İşinden dolayı karısı ve çocuklarını ihmal eden adamı yazmışsın. Çocukları için kariyerinden vazgeçen başarılı, güçlü kadını yazmışsın. Bu ikisi boşanmak üzere diye konuya girmişsin. Durma, burada yoğunlaşman lazım. Buradan ilerlersen önün açılır. Çünkü bu ülkede yapılmayan bir örnek. İçkisi, kumarı, dayağı, aldatması olmayan bir adam var. Bu adamı karısı boşamak istiyor. Bir Türk dizisi içinde en ilginç olaydır bu. Bak aldatma yok, şiddet yok, töre bile yok. Ne kadar doğal, gerçekçi sebeplerle dolu bir hikaye. Sen bunu kenara itip bize Akgün'le Yağmur'un aşkını izletme abi. Gerçekten Türk dizilerinde en merak ettiğim nokta, gerçekten gençler bu dizileri bu kadar çok mu izliyor? Genç derken 14-18 yaş arası bir kitleden bahsediyorum. Çünkü bu yaş kitlesi haricinde kimse oturup da ergen aşkı izlemez. Eğer bununla bir alakası yoksa reyting cihazlarının takılı bulunduğu amcalar, teyzeler ergenlerin aşklarına bayılıyorlar. Çünkü her dizide en az bir ergen entrikası bulunuyor. Son Yaz dizisinde de Yağmur'la Akgün'ün ilişkisine hadi olsun desek bile ortaya atılan Kaan karakteri işi ergenleştiriyor. Yapmayın lütfen, bu dizi daha iyi ilerleyebilir. Bu arada diziyi eleştirdiğime bakmayın, gerçekten beğendim. Burada beğendiğim noktalardan biri dizinin hızı. Bu konuda biraz eleştirilmiş aslında. Dizi oradan oraya gidiyor, çok hızlı falan demişler. 2,5 saat bir dizi çekiyorsanız bunu bu hızla yaparsanız tutar. Yoksa izleyici ciddi anlamda baygınlık geçirebilir. Türk dizileriyle ilgili yaptığım incelemelerde altını çizdiğim noktalar hep bununla ilgiliydi. 2,5 saat dizi çekmeye niyetleniyorsanız hikayenizi o dakika dinamiğinde yazmalısınız. Hikayeyi kısa tutup sahneleri uzun uzun çekerseniz alacağınız klişe eleştiri boş boş bakışıyorlar olur. Zaten bu boş bakışma olayı çıktığından beri yönetmenler bakışı iyi oyuncular seçmeye başladı. Yani boş bakmak bile bir kriter oldu. Dizinin iyi yönlerine bakalım biraz. Senaryosu iyi yazılmış. Bir hikaye var ortada. Karakterler detaylı yazılmış. Hiçbir karakterin altı boş diyemeyiz. Hepsinin geçmişinde yaşadıkları bugünle ışık tutuyor. Tüm karakterlerin kendilerine özgü hikayeleri de var. Oyunculuklar gerçekten kusursuz. Göze batan bir oyunculuk görmedim şu ana kadar. Hikayeyi işleyişleri de güzel bence. Belli bir konuda takılıp kalmak yerine hareket alanı yakalayarak ilerleyebiliyorlar. Savcının sırlarını öğrenmeye çalışırken aile ilişkilerinin içinde dolaşmamız da iyi yönlerinden. Kötü yönlerine bakacak olursak biraz önce bahsettiğim gibi Türk dizi klişelerine dalmaları, sürekli tekrarlanan aşk üçgenlerinden bolca kullanmaları kötü yönlerinden diyebilirim. Bunun dışında iğreti gelen bir tarafı yok. Diziyi takdir ettiğim noktalarından biri de İstanbul'da geçmiyor olması. Arada evet İstanbul'a bir uğruyorlar ama sürekli İstanbul'da dış çekimsiz sahneler yerine Çeşme'de bol dış çekimli bir dizi çekmeleri güzel bence. Yeni çıkan dizileri takip etmeye çalışıyorum. İzleyip incelemeye de çalışıyorum. Yeni çıkan diziler arasında beğendiğiniz varsa yorum yapın. Onları da izleyip incelemeye çalışırız. Bu arada Exxen'i çıktığı gün alanlardanım. Oradaki dizilerden de bir inceleme yapmayı planlıyordum. Nedenini anlamadığım bir şekilde elim gitmiyor. Girip de bir dizi bile izlemedim. Önerdiğiniz varsa en azından ona da bir göz atarız. Bir sonraki videoda büyük ihtimalle Maraşlı'yı inceleriz. Kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın.
Why you wanna treat me this way?